Aa, arabamız yolda mı kaldı?
Ah, Barbie, arabanız yolda mı kaldı?
Yolda kaldı.
Aman Allah'ım, ne yapacağız şimdi? Bakalım bakalım, birazcık çalıştırmaya çalış bakalım. Oluyor mu?
Yavaş gidiyor.
Aa, olmuyor galiba. Galiba olmuyor. Ne yapacağız şimdi? Ay, ne yapacağız şimdi? Çekici mi çağırsak İklim?
Çağıralım.
Ama çekiciyi nereden bulacağız ki? Yolun ortası, gördünüz mü? Ne yapacağız arkadaşlar? Araba gitmiyor. Hadi biraz inin de bakın bakayım sağa sola. Belki bir şeyler buluruz bir yer. Aa,
Gördüm gördüm.
siz de kimsiniz?
Çekici.
Çekici misiniz?
Evet.
<laughs> Aa, çok güzel bir arabaymış.
Ben size yardım ederim.
Yardım edebilir misin? Ay, çok mutlu olur Barbie'ler, değil mi İklim? Nasıl yapacağız o zaman? Nasıl yapacağız?
Kaldı.
Nasıl çekeceksiniz? Araba bey, gitmeyin araba bey.
Aa, iniyorum iniyorum ben. Araba. Araba nerede?
Aa, ne yapacağız şimdi? Nasıl yardım edebilirsin?
Bakın.
Aa, arabanın altında. Ha, bağlayacak mısın?
Evet.
Tamirciye kadar bağlayıp mı götüreceksin? Bu çok iyi fikirmiş. Başka çaremiz olmadığı için, değil mi? Hadi bakalım, tamam o zaman bağlayalım.
Aa, bunu sen bağlar mısın anne?
Tabii ki. <laughs> Aa, ne kadar güzel oldu.
Aa, şimdi ya.
Bakın arkadaşlar. Barbie'ler hazır mısınız?
Hayır.
Aa.
Ne kadar zor gidiyor.
Evet. Ne yapıyorsun araba? Bu nasıl gidiş?
Eğlendiriyorum.
Eğlendiriyor musun?
Ama yavaş yavaş.
Çok yavaş ilerliyor ama olsun Barbie'ler, üzülmeyin. Yine de kurtuluyorsunuz. Değil mi İklim? Yönünü bu tarafa çevir bari, yardım et arabaya. Barbie'ler evine ulaşabilecek mi? <laughs>
Geldik. Ne geldik?
Daha gelmedik ki. Evleri bura değil ki.
Aa, geldik. Gelmedik mi?
Nasıl yardımcı oluyorsun sen? Yolun.
Bina.
Evet, yolun ortasında bırakılır mı? Barbie'nin arabasını çevirin biraz. Çevirin, yardım edin kırmızı arabaya.
Kırmızı araba gel bakayım sen buraya. Sen de pembe araba.
Heh.
Şuraya çevirin.
Çevir bakalım.
Git bakalım. Bulur musun?
Arkadaşlar, çekici Barbie arabasına yardım ediyor.
İşte burası.
Daha tam olarak bulamadı evi. Çünkü onları gezdirerek mi yapıyor Alptuğ?
Getirmeyin.
Ya robot olma, robot olma. Bizi evimize götür.
Ona al evlerimiz bura. Al.
Açtı geldik.
Oo, çok çok hızlı gitti, çok hızlı gitti.
Evine!
Ulaştı mı evine?
Ulaştık.
Ah, çok şükür. Ah.
Aa!
Teşekkür ederiz araba.
Teşekkür ederim. Yengeç gibi benim parmağımı kıskandı.
<laughs> Kız kaldı mı? <laughs>
Teşekkür ederim yardım ettiğiniz için.
Rica ederim. Barbie'ler, hoşça kalın. Bu eğlenceli araba çekiciliğinde <laughs> eğlenmişsinizdir umarız.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bana yakla.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bana yakla.
<laughs>